Galatasaray, ligin iddialı takımlarından Samsunspor'u Victor Osimhen'in son dakikalardaki golüyle 3-2 yenmişti. Fenerbahçe, Başakşehir'le 1-1 berabere kalınca iki takım arasındaki puan farkı da 3'e yükseldi. Galatasaray uzun süredir sakatlıklar ve cezalarla uğraşıyor. İşte o isimler, Cimbom'un Samsunspor mücadelesindeki yedek kulübesinde şu isimler bulunuyordu: Batuhan Günay, Mauro Icardi, Yunus Akgün, Berkan Kutlu, Ahmet Kutucu, Yusuf Gökdeniz, Çağrı Arda. Bu futbolculardan Mauro Icardi, Yunus Akgün, Berkan Kutlu ve Arda Ünyay daha sonradan şans buldu. Fenerbahçe'nin durumu 1-1 biten Başakşehir Fenerbahçe maçında Sarı Lacivertli ekibin yedek kulübesini şu futbolcular oluşturdu: Tarık Becao, Archie Brown, Mert Müldür, Bartu İsmail, Szymanski, Kerem Aktürkoğlu, Dorgeles, Nene, En Nesyri. Kanarya'da Brown, İsmail, Kerem, En Nesyri ve Nene saha içine atıldı. Galatasaray ve Fenerbahçe yedeklerinin durumu çok çarpıcıydı.